Tamam.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoda beraberiz ve bugün merak edileni yapıyoruz ve çekiliş sonuçları.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, evet.
Açıklanıyor. Bir hafta sürdü ya.
Ha, yaklaşık ve kaç kişi katılmıştı?
Beş.
beş kişi bizim için ideal işte. Evet arkadaşlar.
<laughs> Sil oraya.
<laughs>
Ya çekilişin nereden yapıldığına bakmak için ara.
Biz de aynen ya biliyorduk ama şey emin olmak için evet.
Emirhan aramış. Ee, bir iki ya seçilecek.
Seçilecek asıl tarihi
Talih sesi iki.
sayısı evet. Şöyle iki seçelim.
Bak seçilecek, asıl seçilecek yedek. Ha tamam iki.
Aynen aynen.
Ulaşamayınca iki tane yedek mi seçtin?
Evet.
Ya da onun zaten beş kişi var. Neyin kafası tıkla ya çekiliş ya.
Aynen çekilişi yap diyoruz ve merak edilen evet.
Kim kazanmış?
İbrahim Can Korkmaz ve Aga N D G Emre Can P V O Mertcan.
Pe Puo lan Puo.
<laughs> Her neyse.
Evet, kazananları tebrik ediyoruz.
Evet. Tebrik ediyoruz.
Galiba ikisi de Emirhan arkadaş. Değil mi?
Yok, ben bunu tanımıyorum. Tanımıyorum.
Ben ha tamam o Mertcan, tamam biliyorum.
Şey, bunda bir tanıdığım, evet.
Mert.
Evet, gördüğünüz gibi evet arkadaşlar. Yani ne yapalım?
Kazanan ona biz ben ikisi WhatsApp'tan <laughs> yazarım şeyleri.
Evet. Evet. Ve evet arkadaşlar. Bir dahaki yani
Video şeyini konuşalım mı bu videoda yoksa başka videoda mı?
ne? Şey evet arkadaşlar.
Başka videoda.
Yani bu konuyu söyleyelim. Video biraz videolar aksadı. Biraz da değil.
Ha, aksayacak da öyle benim girmem gereken bir sınav olacak.
Aynen. Önemli bir süreç içerisindeyiz. Aynen.
Bilgisayara giremiyorum. E, iyi bir okula kazanabilirsem zaten videolar daha hızlı gelecek bir dahaki yaza.
Ama ben yani aynen.
E, video gelir. Ben sınava girdikten sonra video gelir. Çünkü bilgisayarı alırım o zaman. Bir iki hafta girerim.
Hayır olmadı ben yani böyle güzel iki de videolar atarım vaktim oldukça.
Ha. Çekersem ben de anca bir telefondan çekerim. Onda da çekecek bir program bulamadım. Mobizen dışında. Mobizen de zaten artık çekmiyor.
Evet arkadaşlar neyse.
Sıkıntı.
Ve gördüğünüz gibi tarihlerimiz onlara bu premiumla evet biz <laughs> ve bu iki arkadaşımıza oyun tebrik ediyoruz aynen.
Neyse ya. İbrahim Can Korkmaz'la Aga N D G Emrecan Puğ Mertcan. Tebrik ediyoruz.
Ve güzel oyunlar diliyoruz ve
Evet arkadaşlar, e, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
bir sonraki çekiliş videolarında görüşmek üzere.
Öbür videolarımıza da bakarsanız mutlu oluruz.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.